Ares, onları rahat bırak oğlum. Ares yaramazlık peşinde. Ares. Rahat bırak kuşları oğlum. Onlar kardeş oğlum. Etme Ares. Yapma Ares. Onlara oyuncak değil Ares. Bak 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 Ares'e bak. Ares. Seni gidi yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Rahat bırak. Ares. Bak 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 bak. Ağzın sen ha. Kardeş onlar Ares. Onlar sen oyun oynayacaksın. Yaramazlık yok. Ares. Ares. Bırakın kız, az daha çekeyim. Ares.